Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Mart ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yildizname ve tarot baktırmak isteyenler de Seher _tarot dünyası hem Instagram hem de TikTok'tan baktırabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi şehirler arası bir mahkemenin sonucunu alma konusunda sizin fırsat kapınız var ve buradan gelecek bir tazminat gibi ya da bir para meblağı olacak. Bu da sizi bir süreliğine sıkıntılarınızdan kurtaracak ama beklediğiniz kadar da yüksek olmayacak. Onu da o da biraz sizi üzebilir. İki kişi arasında yapılan anlaşma konusunda bir zaman dilimi görünüyor. Bu zaman diliminin artık sonuna gelmişsiniz. Anlaşmayı yenileme konusunda kararsızlık içerisindesiniz. Şimdi bu anlaşmanın bir yıl daha ömrü var ama bir yıldan sonra sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden bu birlikteliği bir yıl daha sürdürmenizde fayda var derim ben. Uzun yolculuklar, özellikle ülkeler arası veya şehirler arası olan uzun yolculuklarda bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı kısa sürede çözmek için çabalıyorsunuz ama biraz zamanınızı alacak. Sadece zaman konusundan dolayı biraz strese girebilirsiniz. Ama bunun sonucunda da 7 rakamı 7 Mart'ta alacağınız bir haber aslında bunun ileride çözüleceğinin de işaretini verecek. Aile bağları ile ilgili yüzleşmeleriniz var. Kan bağınızdan olan kişilerin konuşmaları sizi hem kıracak hem üzerken hem de çok da fazla güvenemeyeceğinizi bir tekrardan tescillemiş olacaksınız. Hanenize girecek olan bir eşya biraz maddi anlamda sizi sıkıntıya sokabilir ama 3 vade yani 3 ay içerisinde de bu sıkıntı gidecek ama 3 aylık bir sıkıntı verecek gözüküyor. Sevinçli haberleriniz var. Özellikle yakın çevrenizle ilgili sevinçler hemen hanenize girerken hep bir önünüze engel çıkmış oluyor. Bu dönem engellemelerle uğraşacaksınız. Özellikle iş ve kariyer konusundaki engellemeler sizi biraz kamçılayacak diyelim. Yani daha da aslında tetikleyip daha da cesur kararlar alıp önünüzdeki engelleri kaldırmaya çabalayacaksınız.
Geçmişten size düşmanlık eden bir kişinin tekrar ayaklandığı, tekrar gündeminize girdiği noktalar var. Bu düşmanla aynı savaşı tekrardan verebilecek gücünüzün olmadığını düşünüyorsunuz. O yüzden gözünüzde fazla büyütüyorsunuz düşmanı diyelim. Aslında önceki kadar bile gücü olmayan bir düşmanın sadece yeniden gündeminize girmesi, size zarar vereceğini düşünmeniz biraz yıpratıcı bir süreç olacak. Tekrar aynı şeyleri yaşayacağım korkusuyla uğraşacaksınız. Ama bir kutlamanız var bu konuyla ilgili. Yani bazen sizin parmak bile oynatmadan hayat size bazı şanslar sunar ya, işte bu konuda bu düşmanlıkla ilgili de size böyle bir şans sunulacak. O yüzden eşiniz ya da sevdiğiniz kişiyle ya da ailenden olan kişilerle bu durumun kutlamasını yapacak gözüküyorsunuz. Şimdi resmi kurumla alakalı bir güç kuvvet kazanımınız var. Haklılığınızı ispat edeceğiniz ya da bu konuda hakkınızın kazanılacağı bir durum var. Geçmişte elinizden alınan bir fırsatın size iade edilmesi konusunda umut verici olaylara yaşayacaksınız. Bunu yaşarken etrafınızdaki kişiler hani buna çok fazla bel bağlama, gerçekleşmeyecek, daha önce de buna benzer olaylar yaşadın diyerek umutlarınızı kırmaya çalışsa da siz bu dönem aslında daha umutlu, daha hayata dik durabilecek bir duruma geliyorsunuz. Aslan Burcu'nun o tam hasta yatağında anlatılır ya Aslan Burcu, o hasta yatağınızdan kalkıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aslan aslanlığını yapacak zamana giriyoruz. Özellikle Mart ayı geçiş olabilir ama Nisan'dan sonra sizin zaman diliminiz başlıyor. 2022 sizler için uğurlu gelecekti zaten. İşte bunun da geçiş dönemi bitmek üzere. Bunu anlatıyor burası. Siz üzerinizdeki o ölü toprağından kurtulacaksınız. Psikolojik anlamda kendinize o vicdansız davrandığınız yerden hayır, ben bir aslanım ve buradan kalkıp bunların hepsiyle baş edebilecek gücüm var diyeceksiniz. Kendi içinizde kendi motivasyonunuzu bulacaksınız yani. Sizi seven dostlarla sizi kıskanan insanlar arasında kocaman bir ayrım olduğunu ve bunların aslında kendilerini belli ettiklerini de göreceksiniz. Bu dönemde sizi kıskanan, sizi Yapamayacağınızı aslında kötü anlamda umutlarınızı yıkan kişileri hayatınızdan çıkaracaksınız. Diyeceksiniz ki bugüne kadar çıkarmadım mı? Çıkardınız. Ama bazı insanları tolerans göstermiştiniz. Bu toleransınızın artık bittiğini, insanlara hiçbir şekilde insafınız, yani sizi engelleyecek şekilde insanlara hiçbir şekilde insaf göstermeyeceğiniz zamanlar. Diyorum ya, aslan aslanlığını yapacak şimdi. Önündeki engelleri parçalayarak yıkma zamanı. Silkiniyorsunuz. Üzerinizdeki o yoğun duygusal baskıdan, manevi anlamdaki çöküntüden kurtulup yeni bir o aslanın yelelerini bir sallar ya, hani ben geldim buranın sahibi benim tavrındaki. Evet, artık buraların sahibi aslan burçları, özellikle yükseleni aslan olanlar için tam da yıldızlarının parlama zamanı. Kalben, İlişkiler anlamda biraz kırgınlığınız olacak. Yani beklediğinizin tam da karşılığını alamayabilirsiniz. Evlilikte, nişanlılıkta ya da yeni başlayan flörtlerde acaba ben yanlış mı yaptım sorusunu sorabilirsiniz. Bu geçici olacak çünkü karşınızdaki kişiler de hani diyorum ya, siz aslanlığınıza bürününce onlar da silkilenecek sizinle haliyle. O yüzden eski daha mutlu günleriniz olan zaman dilimine dönme çabanızda gözükecek. Şimdi bir yuvarlak masa toplantınız var arkadaşlar. Etrafınızda sizinle birlikte 4 kişi, 5 kişi olacaksınız masanın başında ve beşli bir koalisyon gibi düşünebilirsiniz veya bu başlangıcın sonu. Sadece iş ortaklığından bahsetmiyorum. Aile içerisinde de yapabilirsiniz bu toplantıyı ve diyeceksiniz ki benim arkamda mısınız, değil misiniz? Arkamda değilseniz önüme de durmayın cümlesini kuracaksınız. Yani bu dönem sevdiğiniz kişilerden destek isteyeceksiniz ve bu desteği göreceksiniz ve sizin yıldızınız da parlayacak. Maddi anlamdaki sıkıntılarınızın son bulacağı dönemler başlıyor. Bu başlangıçları bildiğiniz yatırım yaptığınız şeyden daha fazla kar yapmanız veya bildiğiniz bir işi yaparken ikinci bir yedek işinde çıkması veya bu konuda fırsat kapıları açılıp size ek gelirlerin de sunulması anlamına gelecek. Eğer bir devlet kurumunda çalışıyorsanız bu dönem terfiniz söz konusu. Yani uzun zamandır beri engellemeye takılan terfinizi artık alma zamanınız da geliyor gözüküyor.
Şimdi burada bir geçiş kapısı var. Bu geçiş kapısı içerisi aydınlık. Ama bunun ruhani tarafı var. Şimdi gördüğünüz rüyalarda size umut verecek. Yani önümüzdeki zaman diliminde aslında nerelerden kazancınız olacak veya nereler sizi mutlu edecek, onun görüntüleri veya net diyelim, şöyle bir şey anlatayım. Haberci rüyalar, daha net görüntüler göreceğiniz bir zaman dilimi var. O yüzden bu dönem rüyalarınıza önem verin. Hatta size ne anlatmak istediğini özellikle çözmeye çalışın. Herkesin rüyası kendine özeldir arkadaşlar. Olduğunuz şartlara göre verilen, gördüğünüz semboller de daha farklı anlam taşıyabilir. O yüzden kendinizle ilgili yorum yapmanız daha faydalı olacaktır. Evet. Akrabalık ilişkileri içerisinde iki kişinin arasının bozulması ve sizin bunu düzenlemeye gitmeniz var. Bu arada bekar olan bir aslan burcuysanız aile baskısı özellikle evlilik ve ilişkiler anlamında size çok fazla baskı yapılabilir. Bu konudan dolayı biraz sıkıntıya düşebilirsiniz ama çok da hesaba alacağınız bir durum değil. Ama bir ama daha söyleyelim. Evlilik konusunda tanışacağınız kişi de sizin tam da evleneceğiniz kişi olacak. O yüzden bu dönem ailenin de önereceği kişilere dikkat etmenizde ya da yakın çevrenizin tanıştıracağı kişilere dikkatlice incelemenizde fayda var. Evet, kelimeler artık uçuyor. Bu arada ben gecenin bir yarısı çekiyorum. O yüzden bazen tutukluk verebiliyorum. Kusuruma bakmayın. Ses olmasın diye elimden geleni yapıyorum. Şimdi hanenin içerisinde sevinçli bir haberiniz var. Özellikle evli olan aslan burçları çocuklarının kariyerleri veya başarıları ile ilgili bu dönem sevinebilirler. Bekar olan aslan burçları ailenin veya arkadaş çevresinin tanıştıracağı kişilerle bu dönem dikkatli bir ilişki süreci yaşayacaklar. Şöyle bir şey, nişanlılık veya sevgililik içerisinde olan aslan burçları bu dönem durağan olacaklar. Çünkü tam olarak önünü görmeye bekleyecek. Yani planlama yapabilmek için şu önümüzdeki 3 ayı atlatmaları gerekiyor. Çünkü bu dönem fırsat kapıları, iş konusundaki yükselmeleri veya kariyer anlamındaki planlamaları, aynı zamanda aile içerisindeki söz sahibi olma süreçleri biraz ilişkisi olan ama evlilik konusunun evlilik içinde geçerli ama şöyle bir durum var. Eş konusu biraz ikinci planda kalacak. Yani Onunla ilgili duygu ve düşünceleri çok da değişkenlik arz edecek bir durumda değil. Ya da çok büyük değişimler olacak bir süreçte değil. Durağan her zamanki halinde gözükecek bir durum var. Aile içerisindeki 3 kişi üzerinizde baskı kurmaya çalışacak ama bunları çok da hesaba almayacaksınız. Kendi bildiğiniz doğruyu yapmanız sizin için daha şanslı olacak gözüküyor arkadaşlar. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Mart ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz hep birlikte arkadaşlar. Evet, 8 Mart'ta TikTok'ta canlı yayında buluşmak için Seher Tarot'la Seher Tarot'un üzerinden gönderilen soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Tabii TikTok'un başka şeyleri var. 1000 tane abonesi olmadan canlı yayın olanağı vermediği için YouTube gibi. O yüzden Damla Nur Medium arkadaşımızın sayfasından yapacağız canlı yayını. Seher Tarot'la birlikte cevaplayacağız sorularınızı da bilginiz olsun. Evet. Aslan Burcu. Özellikle mahkemelik konularda sıkıntıları olan kişiler için bu dönem 2 tane mahkeme kapısı yine var. Ama bunların birisi çözümü olurken birisi sizinle hiç alakası olmayan bir durum. Yani çok da önemli olmayacak. Büyük bir balığın kısmetin gelmesi için tam fırsat kapıları açılırken üzerinizdeki nazarlara dikkat etmenizde fayda var. Engel teşkil edebilir. Hanenin içerisinde artık beyin olarak sizin düşünceleriniz ve duygularınız önemli olacak. Yani bu dönem ailenin liderliği, en azından maddi konularla ilgili liderliği sizin elinize geçmiş olacak. Bu konuda biraz tartışmalı bir ortam sürebilirsiniz ama aslan dediğim dedik haliyle bu konuyu da çözecek gözüküyor. Elinizden çıkacak 3-4 parça eşyanın biraz sıkıntısı, duygusal anlamda yükünü çekebilirsiniz ama yerine gelecek eşyalar aslında sizi de ferahlatacak gözüküyor. Anılar bu dönem sizi yıpratacak. Geçmişle bağlantılı anılar çok çabuk depreşecek sizde. Aile bağlarındaki kaybettiğiniz kişilerin anıları, vedalaşma konusu biraz sıkıntılı olabilir sizde.
Resmi bir kurumdan alacağınız sıkıntılı bir haberin daha sonrasında ferahlayacağınız anlamına gelen sonuçları olacak. Bir anahtar var ama bu anahtarda sizden başka insanların da hakları olduğunu düşünen kişiler var. O yüzden biraz tartışmalı bir anahtar. Belki miras konusuyla ilgili mülk tartışmasından bahsediyor burası. Mahkemelik sürece gitmeden çözümlenecek ama o raddeye kadar da gelebileceğini gösteriyor tartışmaların. Omuz ve bel ağrılarınıza dikkat edin. Bu dönem bu konularla ilgili eklem ağrılarınız sizi sıkıntıya sokabilir ama daha büyük sağlık sorunları yok. Bu konudan dolayı bel, boyun fıtığı ve kafanızın arkasından vuran o tansiyona benzer ağrıya dikkat etmenizde fayda var. Bu konuda ağrıyı da geçiştirmeyip tedavi görmeniz iyi olacaktır. Giden bir kişinin geri dönme çabası olacak ama bu kişiyi hayatınıza almamanızda fayda var. 4 tane haber kapının ağzında bekliyor. Bu 4 haberin sonunda özgürlüğünüzü ilan edeceğiniz bir durum var. Ki şurada 2 tane dilek kapısı var arkadaşlar. Birisi manevi anlamda ferahlayacağınızı anlatırken 3 tane maddi anlamda gelecek gelirle bir yatırım planı yapacağınızı da anlatıyor ve bu konuda da çok şanslı olacaksınız. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Mart ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. 8 Mart'ta canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.